TRT 1'in merakla beklenen yeni dizisi Benim Güzel Ailemle karşınızdayım. Dizinin fragmanları yayınlandı. İlk bölümünün ne zaman yayınlanacağı şimdiden merak konusu. Dizinin kadrosu oldukça iyi oyunculardan oluşuyor. Keyifle izleyeceğimiz bir dizi daha geliyor. Benim Güzel Ailem dizisinde çocuklarını evlendirmiş bir çiftin yaşamı anlatılıyor dört çocuklarının üçünü evlendiren aile, son çocuklarının düğününe de hazırlık yapmaktadır. Tüm çocukları yuvadan uçacağı için ise büyük bir üzüntü duyarlar. En küçük kızlarının düğün günü diğer üç kardeşle ellerinde bavulla çıkıp gelir. Hepsi eşinden ayrılıp baba evine dönmüştür. Evin küçük kızı Damla da evlenmeyeceğini söyler ve elden çıkar. Sonrasında eğlenceli ve bir o kadar da samimi sahneler bizleri bekliyor olacak. Şimdiden iyi seyirler. Diziyle ilgili yenilikleri ve dizinin fragmanlarını sizlere buradan duyuracağım. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın. Abla bana düşkü. Sensiz yapar ama bensiz yapamaz. Bir de yol yakınken bu işten vazgeçelim de tam olsun. Allah söyletti nerede o günü ah. Bu saatten sonra o yol sadece nikah dairesine çıkar. O çocuk Damla'nın dengi değil. O kadar. Hoppa! <laughs> ee, dediğim böyle olur işte. <laughs> en sonuncu da yuvadan uçup gidiyor rahatsız. Kaldık mı baş başa?